Evet arkadaşlar merhaba, nasılsınız vesaire vesaire. Ben de iyiyim, iyi dediğinizi kabul ederek bugün o girizgah faslını hiç uzatmıyorum. Çünkü gerçekten yorucu bir şekil ve anlatımlar olacak. Mümkün olduğunca sadeleştireceğim. Sweezy modelinde dengeyi anlatacağım. Sweezy modelinde dirsekli talep eğrisi kavramına nasıl ulaşıyoruz anlatmaya çalışacağım. Lütfen ne diyorsam o. Çok fazla detaylandırmayacağım. Yoksa denizde boğuluruz. Hadi gelin bakalım bu esrarengiz, zor, keşmekeş lanet olası konu neymiş? Bekliyorum. Evet, şimdi Sweezy modeli ikinci videom. Sweezy modelinde dengeyi anlatacağım ve Sweezy modeline özgü bir talep eğrisi var. Dirsekli talep eğrisi. Bunu anlatmaya çalışacağım. Önce küçük argümanlarla ve bilgilerle başlıyorum. Arkadaşlar şimdi bu şeklin bir X firmasına, oligopol piyasada yer alan bir X firmasına ait olduğunu varsayıyorum. Şimdi daha önceki videomda da anlattım. X firmasının karşı karşıya olduğu iki talep eğrisi vardır. Şekle dönelim. İlki, bakın küçük harflerle temsil ettim. T, T. Firmanın kendi talep eğrisi. Notunuzu aldınız. Küçük harflerle T, T. Negatif eğimli, safça yaklaşım varsayımı ile çizilen talep eğrisi ve oldukça yatık. Bu bir. Şu birinci talep eğri. Küçük harflerle T, T. İlgili firmanın karşı karşıya olduğu bir talep eğrisi de var. Onu da büyük harflerle temsil ettim. Büyük harflerle T, T. O da negatif eğimli ve oldukça dik. Onun adı piyasa talep eğrisi. Ona da No2 diyorum. İlk bilgi direkt sınav sorusu. Metne dönün. Örtük anlaşma ki anlattım önceki videoda ile kabullenen denge fiyatı. T, T ile küçük TT eğrisinin kesiştiği D noktasına karşılık gelen. Şurası. Demek ki Sweezy modelinde denge firmanın kendi talep eğrisiyle, ki ona ne dedik? Küçük TT Piyasa talep eğrisinin, ona ne dedik? Metne bakın, büyük D'de. Kesiştiği D noktasında oluşur. Denge fiyatı o zaman P0. Tamam. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi tekrar şekildeyiz. Temizliyorum. Şimdi X firması için denge noktamız, hatta örtük anlaşma gereği piyasada yer alan diğer firmalar için de denge noktası D noktası ve oluşan fiyat P0. İyi dinleyin. Arkadaşlar şimdi neyi anlatacağım biliyor musunuz? Dirsekli bir talep eğrisi oluşturacağım. Nasıl mı? Dikkatle izleyin. Sorgusuz, sualsiz, mutlak itaat kime? Bana. Şimdi eğer X firması, eğer diyorum, böyle yapmıyor ama yaptığını varsayıyoruz. D noktasında, yani P0 fiyat düzeyinde dengedeyken fiyatı yukarı çekmek isterse piyasada yer alan diğer hiçbir firma, yani piyasa buna tepki göstermeyecektir. Bu durumda firma kendi talep eğrisiyle baş başa kalır. Piyasa fiyatının üzerindeki fiyat düzeylerinde firma kendi talep eğrisiyle baş başa kalır. Peki piyasa fiyatının üzerindeki fiyat düzeylerinde firmanın kendi talep eğrisi neresi? Şurası, dikkat edin. Küçük t'den D harfine kadar. Küçük t'den D harfine kadar. Demek ki denge fiyatının üzerinde fiyatlar söz konusu olduğunda firma kendi talep eğrisinin üst kısmındaki kesiti dikkate alıyor. T ile D arasındaki mesafe. Orayı yeşille ifade etmeye çalıştım. Bitti. Fiyat düzeyi denge fiyat düzeyinin üzerinde oluşur ise firmanın kendi talep eğrisinin T, D aralığını alıyoruz. Peki eğer fiyat firma tarafından denge fiyatının altına çekilirse, böyle bir eylemde X firması bulunursa, o zaman piyasadaki diğer firmalar buna tepki gösterecektir. Yani tepki piyasadan gelecektir. O zaman aşağıdaki fiyatlarda firmanın kendi talep eğrisini değil, piyasa talep eğrisini dikkate almak zorundayız. Yani piyasa talep eğrisi neresiydi? Hangisiydi? Şu büyük T, büyük T. Denge fiyatının altındaki fiyat düzeylerine tekabül eden kesit neresi? Şu D harfi ile büyük T arası. Ha, bakın. Bakın ne çıktı. O zaman şunlar var ya, bakın çiziyorum. Şunlar gitti. Bunlar yok. Şu kırmızı ve mavi kesitler yok. Ne kaldı biliyor musunuz? Talep eğrisi olarak. Yukarıdan aşağı kodluyorum. Küçük T, Diyarbakır'ın D'si ve büyük T. Yazıyorum. Zaten şuraya yazmışım. Devam ediyorum. Küçük T, büyük D, büyük T. İşte bu dirsekli talep eğrisidir. Bu kadar. Bitti. Dirsekli talep eğrisinin oluşmasını anlatan iki varsayım var. Bu örtük anlaşma, bir de firmanın iki talep eğrisiyle karşı karşıya olması. Bu kadar bitti. Bitti. Atladığım, unuttuğum bir şey varsa soru çözümlerinde dönerim. Şimdilik bu. Şimdi tahtayı sildim. Arkadaşlar, ikinci maddemde bir marjinal hasılat eğrisi diye bir konu var. Neresi biliyor musunuz? Görüp görebileceğiniz en saçma eğri. Şekle bakın, turuncu bir eğri mi diyeyim, doğru mu diyeyim, bir şey var. Kesikli bir eğri var. Bakın kodluyorum, turuncu. K, L köşesi, M ve N. İşte bu dirsekli talep eğrisi modelinde, Sweezy modelinde marjinal hasılat eğrisidir. Bir daha ömrü hayatınızda böyle bir marjinal hasılat eğrisi görmeyeceksiniz. Hatta marjinal hasılat eğrisini hiç görmeyeceksiniz. Bakın, marjinal hasılat eğrisi, metne gelin. Talep eğrisi dirsekli olduğundan, hani şuraya da yazayım, T, D, T olduğundan dolayı sürekli değildir. Kesikli, süreksiz bir fonksiyondur. Bunun nedenini de şöyle anlatıyor. Şekle gelin tekrar. D noktasına kadar dirsekli talep eğrisinden bahsediyorum. Kırılma noktası, dirsek noktası, denge fiyatının oluştuğu nokta. Oraya kadar bakın talep eğrisi doğrusal bir eğim ve esneklikle devam ediyor. Ama o noktada eğim ve esneklik aniden değişiyor. Eğim çok artıyor, esneklik azalıyor. İşte bu ani ve yüksek ölçüde değişimden dolayı marjinal hasılat fonksiyonu doğrusallığını kaybediyor ve süreksiz bir fonksiyon oluyor. Yani türevi alınamıyor. Bu kadar. Bu kadar. Başka bir şey anlatmam. 3. Artık sonuç. Gene tahtayı temizliyorum. <laughs> 3'ü tekrar yazıyorum. Şimdi metni aynen okuyorum. Firmanın marjinal maliyet eğrisi kesikli marjinal gelir eğrisindeki boşluktan geçtiği sürece. Allah Allah. Şimdi sana MR MC eşitliğini arıyorum demiyor. Bunu aramıyor. Diyor ki MC eğrisi kesikli MR eğrisinin boşluğundan geçtiği sürece. Orası nere biliyor musunuz? Şu aralık bakın. Şu L M aralığında aslında marjinal hasılat eğrisi yok. Bir boşluk. Süreksiz fonksiyon. İşte MC bu bölgeden geçtiği sürece MC marjinal maliyet. Dikkat edin. Bu bölgede marjinal maliyet artsa da marjinal maliyet azalsa da denge noktamız D orada duruyor. Değişmiyor. D denge noktası değişmediği için denge fiyatı da değişmiyor. Bu model neyi anlatıyordu? Başa dönün. Bu modelin amacı neydi? Firmalarda maliyetler değişse bile fiyat değişmiyor. Fiyat istikrarını anlatan bir modeldi. İşte bunun olabilmesi için MC eğrisinin kesikli MR eğrisindeki şu LM boşluğundan geçmesi gerekiyor. Arkadaşlar farkındayım. Dünyanın en geri zekalı konusunu anlatıyorum. Bu boşluktan geçtiği sürece denge istikrarlıdır. Denge fiyatı değişmeyecektir. Bu kadar. Gelin bu lanet olası şeyi biraz toparlayayım. Dağıttık. Dağıldık. Gelin. Şimdi. Sınavda gelebilecek başlıklar. Sweezy modeli. Denge fiyatında istikrarı açıklayan bir modeldir. Şu sorunun cevabını verir. Maliyetler değişse bile dengede oluşan fiyat değişmiyor. O yüzden bu istikrarlı bir modeldir. Dirsekli talep eğrisi söz konusudur. Dirsek noktası D noktasıdır. Ki o da denge noktasıdır. Denge noktası dediğin nedir? Firmanın kendi talep eğrisiyle piyasanın talep eğrisinin kesiştiği noktadır. Peki dirsekli talep eğrisinin oluşmasına neden olan varsayımlar nedir? 1. Örtük anlaşma. 2. Firmanın az önce bahsi geçen iki talep eğrisiyle karşı karşıya olması. Dirsekli talep eğrisinin sonuçlarından biri nedir? Kesikli, süreksiz bir fonksiyon, marjinal gelir fonksiyonu ortaya çıkar. Peki, istikrarlı denge için şart ya da koşul nedir? MC eğrisinin kesikli MR eğrisindeki boşluktan geçmesi. Lüleburgaz Manisa arasında. O boşlukta olduğu sürece MC artsa da azalsa da denge noktası, dolayısıyla denge fiyatı değişmeyecektir. Arkadaşlar bu anlattıklarımı çok düzenli, disiplinli bir şekilde yazın, tekrar edin. Bu videoyu defalarca dinleyin. Ama kesin, kesin ve net soru çözümlerini dinlemeden bu konunun oturması mümkün değil. Hemen soru çözümlerine katılın. Hemen. Kendinize iyi bakın. Gerçekten yoruldum. Hoşça kalın.